Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah ve bihi nesta'in. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnas ila ahiril ayeh. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İnnemâ bu'ithtu muallimen. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah. Rabbimize hamdolsun, Peygamber aleyhissalatü vesselama salat ve selam olsun. Kıymetli dinleyenlerim, İnsan öğrenen bir varlıktır. Allahu Zülcelal onu eşrefi mahlukat olarak yaratmıştır. Onun hayat ilkeleri Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'de öğrenme yollarını bizlere Allah-u Zülcelal bahseder. Öğrenme yolları birincisi okumak, ikincisi soru sormak, üçüncüsü de dinlemektir. Hal böyle olunca insan bu üçünden birisiyle kendisine lazım olan dini ve dünyevi bilgileri okumalı, öğrenmeli, dinleyerek onları bilmelidir. Hal böyle olunca acaba elimizin altında olanlara veliysek, öğretmensek, yani nasıl öğretmeliyiz? Bu manada Peygamber aleyhissalatü vesselamın sünnet-i seniyesinden öğreneceğimiz çok şeyler vardır. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam muhataplarına göre cevap verirdi. Efendimiz'e sordular: Ya Resulallah, hangi amel daha eftaldir? Peygamberimiz elinden ve dilinden diğer insanların salim olduğu kişidir. Bu şekilde harekettir buyurdu. Yine sordular, hangi amel daha faziletlidir? Yemek yedirmen, tanıdığına da tanımadığına da selam vermen buyurdu. Hangi amel hayırlıdır? Allah'a ve peygambere iman etmendir. Hangi amel hayırlıdır? Cihad etmendir buyurdular. Bakın, Efendimiz muhatabın durumuna göre cevap verirdi. Çünkü bazı zamanlarda bazı ameller daha faziletlidir. Eğer düşman kapıya yanaşmışsa nafile namaz kılmak olmaz. Düşmanın karşısına çıkmak gerekir. Peygamber aleyhissalatü vesselamın yöntemleri sadece bunlar değil. Birçok yöntemi var. Çünkü aleyhissalatü vesselam ashabı Kur'an okurlarken onların huzuruna çıktı ve onlara şöyle dedi. İnnemâ bu'ithtu muallimen. Şüphesiz ki ben muallim olarak, öğretici olarak gönderildim. Ben zorbacı, inatçı olarak gönderilmedim. Beni muallim ve kolaylaştırıcı olarak gönderdi. Aleyhissalatü vesselamın öğrencileri olan ashab efendilerimiz, biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğretim konusunda daha şefkatli bir muallim görmedik dediler. Bundan dolayı Allahu Zülcelal onun ashabını, onun ümmetini küntüm hayra ümmetin uhricet linnas, yani siz insanlar için çıkarılmış hayırlı bir ümmetsiniz buyurdu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabını eğitmesine, öğretmesine gelince genel olarak şunları görüyoruz. 1. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ashabına, öğrencilerine çok heristi, yani çok yanıktı. Ümmetine çok yanık. Harisun aleyküm. O size çok yanıktır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bakın Ebu Zer'il Gıfari'ye şöyle dedi. Ey Ebu Zer, seni zayıf görüyorum. Kendim için ne seviyorsam senin için de onu seviyorum dedi. Kıymetli dinleyenlerim, ikinci olarak rehberlikte Efendimiz şefkatli ve şirindi. Şöyle buyurdu. Allahu Zülcelal refiktir, şefkatlidir, yumuşaktır, şefkatli olanı da sever. Hazreti Enes'e hitap ettiği zaman ya büneyye, oğulcağızım der. Yani öğrencisine, muhatabına böyle en güzel kelime, en isten kelime neyse Efendimiz öyle hitap ederdi. Ayet-i kerimede de bu bizlere bildirilir. Velev kunte fazzan galizel kalbi lenfaddu min havlik. Eğer sen katı kalpli olsaydın, sert olsaydın yanında kimse durmazdı, dağılırlardı buyurdu. Efendimiz ashabını çok severdi. Ashab efendilerimiz de Peygamberimizi çok severlerdi. Üçüncü olarak Efendimiz'de öğretiminde tevazu vardı. Öğrenmek isteyene işini bırakır, öğretirdi. Basit de olsa kınamaz, anlatırdı. Aleyhissalatü vesselam böyle uygulama yapardı. Dördüncü olarak sualin cevabında da Efendimiz sabırlıydı. Bir sual sorulduğu zaman Bazen vahyi beklerdi. Hemen cevaplandırmazdı. Allahu Zülcelal de وَلَا تَكْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ, hakkında bilgin olmadığı şeyin ardına düşme buyuruyor. Hal böyle olunca bunlar önemli esaslar olup demek ki musamaha veyahut da kişi bilmiyorsa bekleme, sorup öğrenme, sonra cevap verme onun ilkesi olmalıdır. Beşinci olarak aleyhissalatü vesselam çok musamahalıydı. Bakın, bir defasında çölden gelen bir bedevi mescide bevletmiş, ashab efendilerimiz onun üzerine giderek yaptığı bu işi yanlış olduğunu ona ihsas ettirmişler. Aleyhissalatü vesselam durun diyerek şöyle demiştir. Demiştir ki, mescitler bevil yeri değildir, zikir yeridir, namaz yeridir, kıraat yeridir buyurmuştur. Ona bu şekilde izah yaparak yaptığı işin yanlış olduğunu söylemiştir. Zamanımızın insanına da bu şekilde ikna yöntemiyle cevap vermek gerekir. Altıncı olarak Efendimiz anlatımında misal verirdi. Mümini hurmaya benzetmişti. Toplumu bir gemide yolculuk eden ve bu şekilde gemi içerisinde bulunan insanlara benzetmişti. Kötü arkadaşı demircinin isine benzetmişti. Bu şekilde misalle anlatım daha da kolaylaşır. Yedinci olarak da Efendimiz sorduğu suallerle muhatabın zihnini canlı tutar ve böylece kendi mesajını o anda verirdi. Mesela sorardı, müflis kimdir? Gıybet nedir? Bilir misiniz? Diye zihinleri canlı tutardı. Ve yine bugün hangi gündür? Malum şeylerle zihinleri böyle canlı tutar veyahut da o zamana kadar bilinmeyen şeylerle insanların dikkatini çeker, sonra konuşurdu. Burnu yerde sürtülsün dediğinde hemen insanlar dikkat kesilir. Kimin ya Resulallah diye cevap verirler ve Efendimiz tekrar söyleyeceği sözü tamamlardı, açıklardı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam 8. olarak da sözü az söyler, tekrar ederdi. Hazreti Ayşe annemiz onun kelimeleri, cümleleri saymak isteyenler için sayılabilirdi. O bir kelimeyi, bir cümleyi Üç defa tekrar ettiği olurdu. Değerli dinleyenlerim, elinden tuttuklarımızın gönülleri de bakın gönlümüzde olması gerekir. Sade bilekten yakalamak yetmiyor. Gönülden yakalamak gerekir. Aleyhissalatü vesselam hep bunu yapmıştır. Öyleyse rehber olma, misal olma, örnek olma çok önemlidir. Camiye giderek ve evdeki çocuğunu da torununu da camiye götürerek cemaate katılma, hayır yapma, sohbet meclislerine katılma, plan yapma, bu şekilde küçüklere, elimizin altında olanlara yaşayarak örnek olmak mümkündür. Sadece okul başarısı yeterli değildir. Hayat başarısı da önemlidir. Allah-u Zülcelal yavrularımızın, torunlarımızın, elimizin altında olan öğrencilerimizin kimin eğitiminle ilgileniyorsak onlara en güzel şekilde sunum yapmayı, örnek olmayı Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin. El Fatiha.